Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere kıymalı ıspanak yemeği tarifi vereceğim. Şahane bir yemek oldu arkadaşlar. Evet, şimdi dilerseniz videomuza geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar tencereme bir miktar kıyma koydum. Şöyle bu kaşığım büyük olduğu için az görünüyor ama bir yemek kaşığı şöyle tereyağı ilave ettim. Ve üstüne de şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. Şimdi kıymamı yavaş yavaş karıştırarak kavuracağım arkadaşlar. Yağım eriyecek. Şöyle şöyle böldüğümüzde daha rahat her tarafı da kavrulur. Evet. Şimdi arkadaşlar ara ara karıştırarak kıymamızı bir güzel kavuralım. Şöyle bakın kıymam suyunu çekti, güzelce kavrulmaya başladı. Şimdi bu aşamada bir tane soğan ilave ediyorum. Şöyle büyük bir soğan doğradım. Onu ilave ediyorum. Soğanla beraber tekrar kavurmaya devam ediyorum. Şimdi soğanlarım kıymayla beraber kavruldu bir güzel, bakın. Şöyle. Şimdi salçamı ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar, hatta biraz daha koyacağım çünkü ıspanağım bayağı var. Şimdi bunu 1-2 dakika kavuracağım. Yemek yaparken mutlaka kıymayı kavurun arkadaşlar. Kavurmadan yapınca zaten tadı da güzel olmuyor. Kavrulan kıymanın yemeği de güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar bazı yemeklerde ölçü gerekiyor, bazılarında da gerekmiyor. Mesela bunda istediğiniz kadar kıyma koyabilirsiniz. İstediğiniz kadar soğan koyabilirsiniz. Salçayı tekrar istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış bir şey. Şimdi ocağımın altını biraz kısayım. Baharatlarımı da ilave edeceğim.
Şimdi pul biberimi ilave ediyorum. Şöyle. Baharatlar tamamen damak zevkinize kalmış arkadaşlar. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Kimyon kullanacağım. Ben ıspanakta kimyonu çok seviyorum. Şöyle. Karabiber kullanacağım. Şimdi bunu biraz şöyle tekrar karıştırıyorum. Şimdi daha önceden yıkamış olduğum ıspanaklarımı ilave edeceğim. Ispanaklarımı bir güzel yıkadım, doğradım. Şimdi bunları da ilave ediyorum. Ekstra su koymadım arkadaşlar. İsterseniz az bir şey su da ilave edebiliriz. Şöyle. Zaten ıspanak kendi suyunu da salıyor. Şimdi böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Birazdan bu azalacak. Ve hatta benim biraz daha ıspanağım var. Bu biraz erisin. Şöyle biraz dibine çöksün. Onu da ilave edeceğim. Şöyle kapağını kapatıyorum arkadaşlar. 2 dakika kadar, zaten bu 2 dakika içerisinde dibine çökecektir. Bakın arkadaşlar, baya baya şöyle azaldı. Şöyle.
Üstüne biraz daha ilave ediyorum. 1 kiloya yakın ıspanak vardı arkadaşlar. Şimdi bu bana fazla gelecek zaten. Onu da tabii ki ne yapacağım? Kavanozlayacağım güzelcesine. Onun da videosunu paylaşacağım sizlerle. Bir sonraki videoda da sizlere pişmiş yemek konservelerini göstereceğim. Yaptığım pişmiş yemek konserveleri çok rahat oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. İnanın ki harika oluyor. Resmen bir kurtarıcı. Bu şekilde arkadaşlar hepsini karıştıra karıştıra ekleyeceğim. Zaten çok az bir şey kaldı. Evet arkadaşlar, hepsini ilave ettim. Dediğim gibi su ilave etmiyorum. Siz isterseniz ekleyebilirsiniz sulu seviyorsanız ama zaten ıspanak suyunu salıyor. Gerek görürsem az bir şeye sıcak su ilave ederim ama şimdilik su ilave etmeyi düşünmüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. Kapağımı kapatıyorum ve kısık ateşte pişiriyorum. Şimdi arkadaşlar yemeğim neredeyse pişti. Bakın sulandı. Kesinlikle su koymadım. Şimdi ocaktan indirmeden önce tuzumu ilave ediyorum. Tuz miktarı da yine kendi damak zevkinize göre kalmış bir şey arkadaşlar.
Evet. Şimdi 2 dakika daha bu şekilde tuzuyla kaynayınca altını kapatacağız. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Bakın şahane oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.